Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl DM botu yapılır onu anlatacağım. Öncelikle altyapıya ulaşmak için şöyle anlatayım size. Son videoya like, yorum atmanız gerekir. Abone SS kanalına. Tabii ki de öncelikle RSTV gelmeniz gerekir. Açıklamada paylaşacağım sonucu. Şimdi size yapmanız gereken işlemleri anlatayım. Buraya Discord Developer'dan aldığınız tokeni yapıştırıyorsunuz. Yani şuradan aldığınız token. Hemen açalım. Ben de iki aşamalı olduğundan gösteremeyeceğim tam da. Nereden tam olarak ne alacağınızı göstereyim. Mesela şuna gelelim biz. Reset token diyorum ben. Tabii siz bot oluşturacaksınız. Yani şöyle mesela şöyle yapalım. Şunu onaylayalım. Şöyle. Ondan sonra hemen şuradan botu seçiyorsunuz. Admin diyorsunuz. Sonra kopyalayıp sunucuya davet ediyorsunuz. Ondan sonrasında ise buradaki internet sitesi açıyorsunuz. Şunu açmanıza gerek yok. Ama yani tek sizin sunucunuzda olsun istiyorsanız bunu da açın tabii ki de. Ondan sonra da buradan reset token deyip token alıyorsunuz ve şuraya yapıştırıyorsunuz. Bu log kanalı ID kanalını falan ellemenize gerek yok. Zaten burada var. Bir de bu kendi ID'nizi yapıştırıyorsunuz. Onu da nasıl alacağınızı göstereyim hemen ben. Şuradan geliyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz, kullanıcı ID. Açık değilse de geliştiricilerden açmanız gerekiyor bilginize. Geliştirici seçenekleri de şurada bir yerdeydi de. Bu sunucu ayarları pardon. Gelişmiş diyorsunuz. Geliştirici modunu açıyorsunuz şuradan. Öylelikle ID'ye ulaşabiliyorsunuz. Ondan sonrasında da indekste bir doldurmanız gereken bir şey var mı diye bakıyorum. Tamamdır. Doldurmanız gereken bir şey yok. Node index.js diyerek botumuzu aktif ediyoruz. Bot aktif oldu. Ondan sonrasında ise şuradan size ben video kanalına geleyim. İlk öncelikle yardım komutumuz var şöyle. Bunu silelim. Bu da böyle burada. Set status var mesela. Bunu bir şey yapalım size. Burada streamer diyelim biz. Doğru yazılıyordu değil mi? Hemen bakalım şuradan da. Streamingmiş pardon.
Şöyle streaming, buradaki status şeyi. Sonra da durumda gözükmenizi istesen şey. Mesela Leven yazalım. Durum değiştirildi diyor. Yayın da gözüküyor bakın. Leven olarak değişti. Ondan sonrasında ise botun anahtarını da değiştirebiliyorsunuz URL'ye girerek. Ondan sonrasında ise de username tabii ki de botun. Ben size öncelikle kullanıcıya DM atmayı göstereyim. Ünlem DM kullanıcı. Mesela biz Lizard'a atalım. Nasılsın? Başarıyla gönderildi. Lizard arkadaşım, bir SS atar mısın buraya gönderildiğine dair? Lizard 5. O gelesiye kadar da şöyle yapalım bir de. Herkese yollayalım. Öncelikle şuradaki şunu yazıyorsunuz. Sonra da mesela merhaba diyor. Biz bunun yerine deneme yazalım. Deneme. Mesajlar gönderilmeye başlıyor. Aynı zamanda da buraya logo düşüyor bilginize. Mesajları Discord'un uygun olduğu şekilde yolluyor bilginize. Sonra burada şey de var, istatistik kodumuz da var. Başarılı gönderimler 10. 10 kişiye yollamış şimdiden. Tabii ki de bu biraz yavaş oluyor ban yememesi için. Biraz bekleyeceğiz. Uzun oldu biraz video, kusura bakmayın. Yan hesabıma geldikten sonra sizlere geldiğine dair de göstereceğim. Bu da deneme olarak gözüküyor. Şunu silelim biz de şimdilik. Mesajlar geldi. Onu gördüğünüz mesajın geldiğini de. Bana da geldi bakın deneme diye. Yan hesabıma da gelsin. Yan hesabımdan da göstereyim ben size. Şöyle yan hesabımıza da geldi deneme olarak. Arkadaşlar videomuz bu kadar da. İyi akşamlar dilerim hepinize.